İşsiz güçsüz bir adamda kaynağı bilinmeyen çok ama çok fazla para varmış. Herkes bu kadar çok parayı nereden kazandığını araştırıp duruyormuş. En sonunda adamı karakola çağırmışlar o kadar paranın hesabını vermesi için. Adam gitmiş karakola. Komiser hemen lafa dalmış. Anlat bakalım bu kadar parayı nasıl kazandın? Üstelik bir işin bile yok. Ben herkesle iddiaya girerim komiserim ve her iddiayı da kazanırım. Oğlum sadece iddiaya girerek bu kadar para kazanılır mı? Size kanıtlayabilirim komiserim. Nasıl kanıtlayacağım? Sizinle bir iddiaya girelim, benim hiç iddia kaybetmeyeceğimi anlarsınız. yüz dolarına bahse girerim ki ben sol gözümü ısırırım. Komiser düşünmüş. Bir insan nasıl gözünü ısırabilir diye ve sonunda olamayacağına karar verip iddiaya girmiş. Adam bunun üzerine takma olan sol gözünü çıkarıp ısırmış. Komiser hayretle onu izledikten sonra, tamam ama bir iddiayla sana inanacak değilim demiş. Adam peki demiş. beş yüz dolarına iddiaya girerim ki sağ gözümü de ısırırım. Komiser iki gözü de takma olsa bu adam göremez herhalde deyip bir daha girmiş iddiaya. Sonra adam takma dişlerini çıkarıp sağ gözünü de ısırmış. Komiser yine şaşırmış ama pes etmemiş. Hala inanmadım demiş. Adam tamam sizinle son bir iddiaya daha girelim, üstelik bu sefer bedava demiş. Komiser hemen kabul etmiş. Nedir iddia demiş. Benim sikimin uzunluğu buradaki herkesin siklerinin toplam uzunluğundan daha fazladır demiş. Komiser şöyle bir etrafına bakmış. Yaklaşık on kişi var. Her birininki on beş santim olsa toplam yüz elli santim yapar. Tamam demiş, girmiş iddiaya. Adam indirmiş donunu, bir bakmışlar ki küçücük bir şey. Komiser hani uzundu lan demiş. Adam çekin komiserim. Çekerseniz uzar demiş. Komiser adamın şeyini çekmeye başlamış. Çekiyormuş, çekiyormuş, uzamıyormuş. O sırada adam bir arkadaşına telefon etmiş. Alo Ali oğlum, komiserin eline verdim yüz bin doları hazırla.